Megamag'den herkese merhaba. Olaylı magazin gündemimizde tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Yaklaşık üç yıldır aşk yaşayan Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşkı sürpriz bir ayrılıkla son buldu. Çiftin ayrılma nedeninin evlilik konusunun gündeme gelmesi fakat Arzu Sabancı'nın Hande Erçel'i gelin olarak onaylamaması olduğu öne sürülmüştü. Kaynanalık. İkilinin ayrılmasıyla ilgili ortaya atılan diğer bir iddia ise ihanet oldu. İddialara göre Hakan Sabancı sevgilisi Hande Erçel'i Çinli model Jocelyn Chew ile aldattı. Ortaya atılan bu iddia sonrası sert bir tepkiyle karşılaşan model sosyal medya hesabı üzerinden iddiaları yalanlayan şu açıklamayı yayınladı. Bu iddia gerçeklerden çok uzak. Lütfen beni bu hikayeyle taciz etmeyi bırakın. Yoktan bir şey yaratmaya çalışıyorsunuz. Benim hiçbir ilgim yok. İki çocuğunun babası Adnan Aksoy'la on yedi yıllık evliliğini noktalama kararı alan Güzide Duran boşanma sürecinde Beşiktaş'ın eski başkanlarından Fikret Orman'la aşk yaşamaya başlamıştı. Daha önce bir mekan çıkışında ardındansa bebekle yürüyüş yaparken görüntülenen ikilinin aşkı doğrulanırken Duran hakkında yasak aşk söylemleri gündeme geldi. Hakkında ortaya çıkan haberlere yanıt veren Güzide Duran, uzun zamandır şiddetli geçimsizlikten dolayı boşanmaya çalıştığım ve maddi olarak hiçbir talebimin olmadığı halde istemediğim, çocuklarım dışında bana kötü hatıralar bırakan bir evlilikte adeta zorla tutulmaya çalışılıyorum. Boşanmak istiyorum, boşanamıyorum açıklamasında bulundu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Yalı Çapkını dizisiyle adından söz ettiren oyuncu Mert Ramazan Demir son zamanlarda tenise merak salmıştı. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da gerçekleşen tenis turnuvasında hünerlerini sergileyen Demir turnuvayı birincilikle tamamladı. Demek ki sadece oyunculukta değil, sporda da yetenekli beyefendi. Reklam aşkı haberleri ardından yurt dışında yaşamaya başlayan Serenay Sarıkaya ve Mert Demir çifti ara sıra Türkiye'ye geliyor, yurt dışı tatillerine çıkıyor ve konser kulislerinde sürekli olarak dip dibe görüntüleniyorlar. Yaklaşık iki yıl ardında bırakan ikili reklam ilişkisi iddialarını kulak ardı ederek aşklarına tam gaz devam ediyor. Son olarak bir hayranları tarafından görüntülenen çiftimiz öğrenine göre şimdilerde Kopenhag turunda. Diğer bir deyişle yani bence artık reklam aşkı iddiası sadece bir iddia olarak havada öylece asılı kaldı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.